Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bayat ekmeklerden hazırlayabileceğiniz çok pratik bir tarifim var. Bayat ekmek pizzası. Umarım beğenirsiniz ve siz de denersiniz. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. İlk olarak bayat ekmek dilimlerimizi tepsimize dizelim. Benim ekmeklerim dilimlenmiş haldeydi. Eğer bütün ekmeği dilimleyecekseniz ince dilimler haline getirmenizi öneririm. Ekmeklerimin üzerine bir su bardağı süt, bir yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ ile hazırlamış olduğum sosu her yerine gelecek şekilde gezdirdim. iki adet domatesi rendeleyip içine tuz, karabiber ve kekik ekledim. Güzelce karıştırdım. Ve yine ekmek dilimlerinin üzerine her yerine gelecek şekilde eşit şekilde yayalım. Mutlaka herkes biliyordur bayat ekmek pizzasını. Ben de kendi tarzımla hazırlayıp sizlerle paylaşmak istedim. Umarım siz de beğenirsiniz ve denersiniz. Evdeki imkanlar dahilinde yapılacak güzel bir tarif. Evet, domates soslarımızı güzelce yayalım. Her yerine gelsin. Dışı çıtır, içi yumuşacık. Çok lezzetli oluyor. Gerçekten yemeğe doyamıyoruz. Rendelenmiş kaşar peynirlerimizi de ekmeklerin her yerine yayalım. Yarısını üzeri için ayıracaktım aslında ama tümünü zemine yaymışım. Farkında olmadan. Çocuklara acele ettiğim için sanırım. Siz bir kısmını da üzeri için ayırabilirsiniz. İnce dilimler haline getirdiğim kapya biberleri de dizdim. Ekmeklerin her yerine eşit şekilde dağıttım. Ve yeşil biberlerim vardı. Onları da ince ince dilimledim. Onları da dağıttım her yerine gelecek şekilde. Mısır tanelerini de dediğim gibi istediğiniz malzemelerle yapabilirsiniz. Ekmek dilimlerimiz pişmeye hazır. Önceden ısıttığımız iki yüz derece fırında yaklaşık on dakika on beş dakika kadar bırakalım. Ve çıkartıp üzerine ince ince doğramış olduğumuz sosis, sucuk, ne kullanmak isterseniz onları da dağıtalım ve yeniden fırına göndereceğiz.
Yaklaşık yine bir beş altı dakika kadar fırında tutalım. Bu aşamada kaşar peyniri de serpmemiz gerekiyordu ama dediğim gibi benim kalmadığından dolayı yeniden ekleyemedim. Ve bu şekilde çıtır çıtır ekmek dilimlerimiz hazır. Yapacak olanların şimdiden ellerine sağlık. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yeniden yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.